Ey hafız! Sen artık yürüyen Kur'an-ı Kerim'sin. Gönderilen gönderenin kadrince olduğuna göre gönderileni yüklendin sen. Göndereni sakın unutma. Unutma ey hafız! Sana işte şu yürüyen Kur'an-ı Kerim'dir denildiğinde aşktan İmam-ı Azam gibi uykuların kaçmalı. Mevlana gibi aşkın sarhoşluğu seni senden alıp ona döndürmeli. Ey hafız! Sakın unutma. Onu hıfzeden yalnız gönlündür aslında. Sen hafızsın, yürüyen Kur'an-ı Kerim. Hıfzın yalnız zihninde kalmasın. Önce yüreğine, sonra diline insin inşallah. Sakarya İl Milli Eğitim Müdürlüğü, İmam Hatip Ortaokulları Hafız Yetiştirme ve Akademik Başarıyı Destekleme Projesi. Projenin amacı, İmam Hatip Ortaokullarında okumakta olan öğrencilerin yaş düzeylerine ve dönemlerinin ihtiyaçlarına uygun, okulla barışık bir biçimde hafızlık çalışmalarını yapmalarını sağlamak, bununla beraber akademik başarılarına yardımcı olmak ve öğrendikleri bilgiler için uygulama alanı sunmaktır. Proje, şahsiyet sahibi, her ortam ve şartta inandığı değerleri ödün vermeden yaşayan, kendisi ve toplum için faydalı olmayı hedefleyen gençlerin yetiştirilmesine destek olmayı amaçlamaktadır.
Sakarya Milli Eğitim Müdürlüğü olarak e, il müftülüğümüzde bir protokol yaptık. Bu protokol e, çerçevesinde dördüncü sınıflardan mezun olacak öğrencilerimizin beşinci sınıftan itibaren hafızlık çalışmalarına başlamasını öngördük.
Proje sadece ilahiyat alanında hizmet edecek gençler için değil, ilgi ve yeteneklerine uygun kendi seçecekleri alanlarda topluma hizmet edecek gençler yetiştirmeyi amaçlamaktadır.
Öğrencilerimiz e, hafızlık eğitimine başladıktan sonra hem hafızlık eğitimindeki başarıları hem de okuldaki başarıları birbiriyle örtüşmüş durumda.
Kur'an'ı gerektiği gibi tanıyan gençler, dine sonradan giren hurafeleri fark edecek, yanlış, aynı zamanda da birey ve toplum için zararlı din anlayışlarına karşı düzgün bir duruş sergileyebileceklerdir. Kur'an'ı düzgün bir şekilde tanımanın ilk adımı şüphesiz onu düzgün okumak ve hafızlık yapmaktır.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وقالوا كونوا هودا أو نصارى تهتدوا. قل بل ملة إبراهيم حنيفا.
Hafızlık, bir öğrencinin hadis, fıkıh, siyer ve kelam gibi alanlarda eğitimi sırasında ufkunu açacak, öğrendiklerine birincil kaynaklardan delilleri gösterecek ve böylece öğrencinin öğrenmesinin yanında öğrendiği bilgileri temellendirmesini sağlayacaktır. Proje bu ihtiyacı karşılamayı hedeflemektedir.
Hafızlık eğitim projesi çok önemli bir proje. Çünkü e, bu proje ile hem ortaokula başlayan çocuklar ortaokul e, süresince hafızlıklarını tamamlamış olacaklar. Hafızlığın da ortaokul çağında yapmış olması onun için büyük bir avantajdır. Hem Kur'an ilimlerini öğrenmesi hem de e, modern ilimleri öğrenmesi e, toplumdaki insanlara e, çok
Yavaş yavaş ve sindire sindire hafızlık yapmalarını esas almaktadır.
Diğer öğrencilerden farklı olarak Türkiye'de doktor hafız olan, e, ilahiyatçı olup ama hafızlığını tamamen bitiren, dolayısıyla Kur'an kültürüne hakim insanlar olmasını bekliyoruz.
Öğrencilerimizin okuldaki eğitim ve öğretim faaliyetlerini aksatmadan, hatta onlara yardımcı olup okul başarılarını arttırarak hafızlık eğitimi alabilecekleri ortamlara ihtiyaç duyulmaktadır.
Da bunlar e, sabah e, saat dokuz gibi Kur'an kurslarına gidiyorlar. Saat on bir buçuk gibi gelip okulumuzdaki derslere başlıyorlar ve diğer öğrencilerden farklı olarak saat dört gibi çıkıp evlerine gidip ertesi gün hazırlık yapıyorlar.
Daha ilgililer, daha alakalılar. Yani ağzımızdan çıkacak bir cümleyi böyle daha dikkatle izliyorlar, dinliyorlar. Daha saygılı olduklarını görüyoruz çocuklarımızın. E, matematik dersine özel bir ilgileri var. Hani hafız olacaklar diye sadece işte din derslerine, Kur'an-ı Kerim derslerine değil de bu matematik dersinde onlara ne kazandıracağını, ne getireceğini farkındalar. Özel bir ilgileri var.
Yazılı ve mülakatlar neticesinde öğrencilerimizi yaz kurslarına aldık. Bu yaz kurslarında biz özellikle iki şeye dikkat ettik. Çocukların e, Kur'an-ı Kerim'i belli bir düzeyde okuyabilmeleri ve tecvid, mahreç, sıfat noktasında iyi bir eğitim almalarına dikkat ettik yaz kurslarında. yüz öğrenciyle başladık. Yazın biz bu çocukları takip ettik.
Dosyalarını oluşturduk. Ailelerin çocuklarıyla ilgilenmeleri, çocukların ders içerisindeki davranışları, hatta ve hatta çocukların çocukların birbirlerine karşı davranışlarını takip ettik. Hocalarımız bunların notlarını tuttular. Daha sonra Eylül ayındaki mülakatlarda elli öğrenciyi aldık. Burada esas amacımız şu. Çocukların hafızlığı sadece Kur'an-ı Kerim'i ezberlemek değil, hafızlığın gerektirmiş olduğu davranışları da benimseyebilmeleri. Bunun için çaba sarf ediyoruz.
Hafızlık çalışmalarının zorluğuna rağmen seçilecek öğrencilerin kalitesi ve samimiyeti, öğrencileri her iki alanda da başarılı olmalarına imkan sunmaktadır.
Her birisiyle ayrı ayrı ilgileniyoruz. Her birinin dosyaları var. Yani böyle sicil dosyası gibi dosyalar var. Bütün davranışlarını, yani derste ilgili olsun, ahlaki davranışlar olsun, sürekli aileleriyle toplantılar yapıyoruz. Ailelerin de e, gelişmelerdeki gözlemlerini alıyoruz.
Anne babalarına karşı tavırları, e, hareketleri değişti. Hocalarına karşı, öğretmenlerimize karşı e, hal ve hareketleri değişti. Çok sevgiyi anladılar burada, saygıyı anladılar Allahu Teala'ya karşı, Peygamberimize karşı. Bayağı bir gelişmeler oldu yani.
Gayet e, samimiler ve gerçekçiler, özgüvenleri yüksek, e, birbirlerine karşı daha saygılılar, toplumda nasıl davranılması gerektiğini, yemekhanede olsun, sınıfta olsun, e, nasıl davranılması gerektiğini bence daha güzel öğreniyorlar.
Yavrularımız bu şeyde, hafızlıkta fazla zorlanmıyorlar. Bizim yardımımızla, ailelerin katkısıyla beraber hoca aile ilişkisi içerisinde, çerçevesi içerisinde yavrularımız zorlanmayarak bu hafızlığı götürüyor inşallah.
Belki bu elli çocuğun ellisi hafız olmayacak. Yani bu hafızlık ne kadar biz imtihanlardan çocukları geçirip alsak da elli kişiyi, bu hafızlık nasip işi. Yani tamamen hafızaya, zekaya, akıla endeksli bir şey değil. Güzel ahlaklı, Peygamber Efendimizin yolunun yolcusu olacak çocuklar, evlatlar olarak yetiştirmeyi taahhüt ettik biz ailelerimize.
Proje, hafızlık temelinde dört ana kolda çalışmalarını yürütmektedir. Hafızlık faaliyetleri, akademik başarıyı arttırmaya yönelik faaliyetler, dil eğitimine yönelik faaliyetler, sosyal faaliyetler ve toplum hizmetleri. Hafta sonlarında yapılacak faaliyetlerin temelde iki hedefi bulunmaktadır. Birincisi, öğrencilere sosyal hayatta öğrendikleri bilgileri uygulayabilecekleri bir alan sunmak ve böylece toplumsal görevler edinerek faydalı insanlar oldukları bilincini kazandırmaktadır. İkinci hedef, öğrencinin derslerinde boğularak eğitim sisteminden kopmasını önlemek, başta hafızlık çalışması olmak üzere çocukları gerek okul, gerek program çalışmalarına teşvik etmek ve onları desteklemektir.
Kur'an-ı Kerim ezberlemek insan zihnini daha çok açacaktır. Bunun bilincindeydim. İlk başta tepkiler aldım. Çocuğun zihni yorulur gibi. Ee, şu an için çok iyi tepkiler alıyorum ve herkese tavsiye ediyorum.
Bu projede de bulunmak isteyenlere inşallah bu şekilde değerlendirsinler. Çok faydalarını gördüm. Yani çok memnunum. Yani iyi ki de girmiş diyorum.
Çocuğumda din merkezli bir hayata bakış sağladı bu proje.
Özel olduğunu hissediyorum biraz. Çünkü seçildiğimiz için.
Memnunum. Hafta sonu etkinlikleri yapıyoruz. Abilerimiz var.
Aslında ilk başta hafızlık programı zor gibi görünüyordu ama daha sonra alıştık. Daha da kolaya gitmeye başladı.
Arkadaşlarım çok zordu dersler. Sonra yaparak alıştım. Hocalarım çok destek çıktı bana. Ee, şimdi zorlanmıyorum.
Proje kapsamında öğrencilerin Türkçe, matematik, sosyal bilgiler, fen ve teknoloji alanlarında desteklenmesi sağlanacak. İnşallah hafız doktorlar, hafız mühendisler, hafız çiftçi ve işçiler, hafız devlet adamlarının yetiştirilmesine destek olunacaktır.